Sanki çok ciddi bir <laughs> konu başlığı atmamışımcasına harika bir video girişi yapıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video kesinlikle profesyonel değil. Ama sizin gibi ben de oturdum CDC'ye baktım. İşte hani bakabileceğim WHO'ya baktım. Bütün olabilecek her şeye baktım. Ve ben aslında birazcık böyle hepimizi rahatlatabilecek şeyler yapmak istediğime karar verdim. Çünkü yapabileceğimiz ellerimizi yıkamaktan başka, işte hani belli ki market stoklarına saldırmaktan <laughs> başka yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yani insanlarla mesafemizi koruyacağız. Belli işte kolonya, dezenfektan tarzında önlemler alacağız alabildiğimiz kadar. Ama onun dışında eğer hasta hissediyorsak da evimizde kalacağız, doktorumuzu arayacağız, hazırlanacağız ve gidip test olacağız. Açıkçası yapabileceğimiz tek şey bu. Şimdi ben de bugün çok kötü yaptığım bir şeyle bunu birleştirmeye karar verdim. Çünkü neden? Gerçekten ben bu zamanlarda özellikle YouTube'u açıp böyle kafamı dağıtacak şeyler izlemekten, magazinden, işte cilt bakımı videolarından falan çok keyif alıyorum. Çünkü şu an kafamızda zaten o kadar çok endişe var ki işte bu koronavirüsünden sonra zaten depremler yaşadık. O beni çok tırlattı. Gerçekten <laughs> tırlattı. Ve ben de size hem bununla ilgili yolculuğumu paylaşırken hem de böyle birazcık makyaj yapayım, işte kahve içeyim istedim. Şimdi bu benim günlük normal işte günlük makyajım demeyeyim de. Çünkü ben genelde makyaj yapmıyorum. Ama bu benim işte birilerini göreceğim makyajım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben cildimde inanılmaz bir düzelmeye gittim bu ara. Bilmiyorum fark edebildiniz mi ama harika görünüyor. Ya bence <laughs> harika görünüyor, bilmiyorum. Sizce harika görünmeyebilir. Önemli olan bencesi çünkü. Aynı zamanda tırnaklarım da sizin için harika görünmeyebilir. Ama bence harika görünüyorlar. Peki şunu şöyle yapalım. Ve gerisi önemli değil. Benim için harika göründükleri için sorun yok. Normalde onun dışında çok böyle ekstrem duran hiçbir şeyim olmadığı için ben bu cadı tırnakları muhabbetini çok seviyorum. Ve bunu da bu arada inanılmaz yaptılar. Şöyle göstereyim eğer hiç ilgisi olan varsa protez tırnaklara. Doğal bıraktırdım ben. Şöyle yapalım. Bunu Nail Art Despina diye bulabilirsiniz Instagram'da. Oradan kesinlikle para vermeme gerek kalmadan yakaladım. Bunu gerçekten manifest ettim. Ya bunun hayalini kurdum ve bunu yaşadım.
Hep istiyordum onların tırnaklarından yaptırmak. Sonra böyle lak diye geçen gün, hatta dün değil evvelsi gün, gece 10 gibi falan böyle Despina işte şey paylaşmış. Öğrencilerime öğretmek için model lazım diye. Neyse ben de işte elimi gönderdim, ben isterim diye. Bir de yarın gideceksin hemen ertesi gün. İşte bu koronavirüsün Türkiye'de bulunduğu gün. <laughs> Ama ben dedim ki yani yapmak zorundayım bunu. <laughs> Evet, şu an bir tane BB sürüyorum. Çok önemli değil bence ne oldu. Aklınızda olsun, işte BB sürüyorum. Neyse. SPF'i var. O çok önemli benim için. Aa, güneş koruyucumuzu sürmedik. Neyse. Şunu da detaya geçeyim. Benim nemlendiricim SPF 25 bir nemlendirici. Suratımı kullandım. Yani ben aslında her gün gündüz ne yaparsam yapayım her türlü bir SPF var suratımda. Bunda da, bu da neyin? Aslında çok şey yapmıyorum, hani önermiyorum. Şey Kore malı olduğu için, vegan olmadığı için. Ama gel gelelim ki ben annemden aldım zaten. Annemin kullanmadığı bir üründü bu. Bunu aldım. Pure Beauty'nin BB Cream Blemish Balm Natural 35 SPF'i var. Yani o 25 bu 35 birleşince aslında bana böyle çok güzel bir güneş koruyuculuğu sağlıyor. Bu neden önemli? Koronadan protez tırnaktan buraya atladım yalnız, böyle hani umarım takip edebiliyorsunuz. Neyse, bu muhabbet videosu sonuçta. Neyse, bu neden önemli SPF? Cildinizin yaşlanmasını sağlayan ve işte kırışıklıkları oluşturan, onun dışında cilt kanserine neden olan her şey aslında güneşten geliyormuş. Bunu peki nereden öğrendim? Hani bir yerlerimden uydurmuyorum. Bunu YouTube'da <laughs> bu yine stresli olduğum zamanlarda Derm Reacts diye bir şey var Harper Bazaar'ın. Orada da dermatologlar ve değişik dermatologlar, farklı şeylere inanan dermatologlar çıkıp bazı soruları yanıtlıyor. Ve bence harika bir şey. Şimdi çok bir şey değiştirdi mi? Hayır, değiştirmedi. Ama zaten güzel makyajın nereden geldiğini o Derm Reacts'ten öğrendim bunu da burada. Öğrendim. Bu da skincare dediğim şey. Yüz bakımından geliyor. Yani serumlarını kullanacaksın. Ondan sonra işte masajlarını yapacaksın suratına. Kendine iyi bakacaksın. Her şey oradan geliyor. Şimdi buradan koronaya atlayacağım. Hazır mısın? Önemli olan kendimize iyi bakmak. Şimdi tamam, hijyen sağlamak aşırı önemli. Ama bunun yanında aşırı önemli olan ikinci bir şey de kendinize iyi bakmak. Bağışıklık sisteminizi yükseltmek. Mesela günlük olarak, düzenli olarak su içmek, sürekli su içmek. Hani boğazını ıslak tutmak falan diyorlar ama aynı zamanda bu su içmek sizin bağışıklık sisteminizi de sağlıyor. Çünkü vücudunuz onu üretmek için ekstra şeyler harcamaya gerek duymuyor. Ve vücudumuza zaten yeterli su vermiyoruz. Ve bu da bizim bir şekilde Daha düşük bağışıklık seviyelerinde olmamızı sağlıyor. Şimdi doktor değilim. Yakından uzaktan değilim. Sadece bunlar benim kendimin sağlığıyla ilgili yaptığım araştırmalardan edindiğim ufak ufak bilgiler aslında. Yani bunların hiçbirinin bir medikal doğruluğu yok. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani virüsler genellikle şeyden geliyor. Yani bu bizim vücudumuzun bir şekilde bağışıklık sisteminin düşük olmasından geliyor. Şimdi ben bu konuda çok dezavantajlıyım aslında. Çünkü benim direkt burada kirpik kıvırıcı, yani özel bir mevzusu yok. Benim astımım olduğu için bağışıklık sistemim oldukça düşük. Yani astım bir otoimmün hastalığı. Bu da ne demek? Benim vücudum kendi kendine saldırıyor. Bu da demek ki benim bağışıklık sistemim normal insanlara göre daha düşük. Yani solunum yolları problemi, kronik problemleri olan insanların bu virüsü kapma ihtimalleri aslında daha fazla. Bunun yanı sıra yaşlılarda daha fazla olduğunu okudum. Ama çocuklarla ilgili böyle bir araştırma yapılmamış. Hani aklınızda olsun eğer bilmek isterseniz diye. Peki ben bu virüsle ilgili ana bilgileri nereden alabilirim derseniz WHO'yu öneriyorum. W H O W H O WHO. Yani olabilecek en iyi bilgileri onlardan alabilirsiniz. Bir de hani Amerika'nın bu işte virüsleri, pandemikleri araştıran bölümün olan CDC'den alabilirsiniz. O da CDC diye yazılıyor. Ay şuraya kirpik takıldı, onu çıkarmaya çalışıyorum bir saattir. Neyse ya, benim aslında mevzum şuydu. Kendimize her türlü bakmamız gerekiyor. Korona ya da yok. Yani bu aslında şöyle söyleyeyim, yani vücudumuzu güçlendirmemiz gerekiyor herhangi bir virüse karşı, herhangi bir hastalığa karşı. Şimdi şu an korona ile uğraşıyoruz ama yani kanseri düşünün. Yani neredeyse 3 insandan bir tanesi hayatının bir döneminde kanser oluyor. Ve bu çok korkunç bir hastalık. Yani belki de koronadan bile korkunç bir hastalık. Ama bu bulaşıcı bir şey olmadığı için böyle pandemik olarak değerlendirmiyoruz bu hastalığı. Peki ne yapabiliriz? Ben açıkçası oturup hani vücudumun eksikliklerine baktım. Mesela benim genellikle vücudumda şişmelere karşı bir yatkınlığım var. Eğer biraz biraz Ayurveda biliyorsanız, bu da bu arada Not Lash Master. Güzel bir şey, sevdim. Neyse ama çok detaycı değilimdir yani kullandığım markalar konusunda. Eğer sizin kullandığınız başka bir şey varsa oturun benimle onu yapın. Yani mevzu çünkü muhabbet etmek.
Neyse, bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Çok su içebiliriz. Mesela ben anti-inflamatuar olanları kullanıyorum. Çünkü benim vücudumda belli şişkinliklere karşı problemler var. Astım da bunlardan bir tanesi. Ve ne oluyor? İşte ben de bu şişkinliklere karşı şeyler kullanarak bunları kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Ama her gün yapmaya çalışıyorum. Mesela özel bir tarifim var. Ben gerçekten çok inanıyorum o tarife. Yeni keşfettim ve bir 15 gündür de kullanıyordum. Ben normalde çok hasta oluyorum. Dediğim gibi benim bağışıklık sistemim çok zayıf. O yüzden çok sık hasta olurum ben. Önerim de şu, benim yaptığım şey. Zencefil taze, zerdeçal taze ama çok dikkat edin çünkü elleriniz sapsarı olacak ve tavanız artık zerdeçal tavası olacak çünkü sapsarı olacak. Dokunduğu her şeyi boyuyor zerdeçal. Ama taze zerdeçal, taze zencefil, işte karanfil koyuyorum. Ondan sonra bir de karabiber, bunları aktive etmek için. Bunu ben her sabah bunları kaynatıyorum. Ondan sonra kaynattıktan sonra rendeleyip kaynatıyorum, süzüyorum. Kaynatmayı da böyle 1 saat, 1,5 saat falan yapıyorum. Ondan sonra süzdükten sonra da bir kavanoza koyuyorum, dolaba atıyorum abi ve böyle bir ay falan kalabiliyor. Her sabah bir shot atıyorum ondan. Yani bildiğiniz shot bardağıyla bir shot atıyorum. Bu ginger shot muhabbetinden ben de bunu keşfettim. Sonra böyle bir tarif oluşturdum. Antiviral, antibakteriyel olduğunu yazdıkları bir şey bu. Şöyle, emin miyim? Hayır değilim. Ama zencefilin birçok hastalığa çare olduğunu gözümle gördüm. O yüzden öneririm. Eğer şişkinliğe doğru bir hastalığınız varsa ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi. Bu sizi koronadan korur mu? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama benim aldığım önlemlerden bir tanesi, sizinle paylaşayım istedim. İşte mesela buraları boyamadan asla makyaj yapamıyorum. Hani sizde de var mı bu hastalık bilmiyorum ama. Hop, ve bunu yaptığımda da hep ne oluyor? Bu sefer kirpiğim yana yatıyor. Evet. Şimdi şöyle bir yöntem öğrenmiştim. Böyle kafayı geriye doğru tutup hop değmemesini sağlıyordum. Bir de şöyle yapın diyorlar. Hop hop. Ama ben böyle çok makyaj falan yapamıyorum. Olmuyor yani. Bir dönem denemiştim ama olmuyor. Çok şey değilim bu konuda. Yani yeteneksiz değilim. Yapabiliyorum yapmaya çalıştım mı. Ama ben uğraşamıyorum. Öyle bir şeyimiz var. Evet. Aslında genelde şu şekilde çıkıyorum. Ama size bir trik daha göstereceğim. Şöyle, bu da bu arada annemin normalde kullandığı bir makyaj ürünüydü ve kullanmıyordu artık. Ben aldım o yüzden. Yves Rocher'in 73 Rose Cannelle diye bir ruju. Şu. Çok güzel görünüyor. Yani o kadar güzel değil ama ben zaten renk vermek için kullanacağım. Şimdi öyle yapıyorum.
Sonra <laughs> muhtemelen şu an bunu gören böyle dermatologlar, makyaj yapanlar, YouTuber'lar ağlıyor. <laughs> Ama ben allık olarak da kullanıyorum rujlarımı. Çünkü neden yapmayayım? Yani buna dair böyle çok korkunç bir hikayeniz varsa aşağıya yazın, bileyim. Hani neden kullanmamam gerektiğini. Ama onun dışında ben böyle hani her şeye ayrı ayrı para vermeyi doğru bulmuyorum kendim açısından. Yani eğer verilmesi gerekiyorsa veririm. Ama eğer her şeyi böyle multi kullanabileceksem ne gerek var diye düşünüyorum. Bunları da multi kullanabiliyorum. Bir tane de böyle <laughs> MAC'in yapıştığım bir ruju var. Artık senelerdir kullanıyorum. O da iyi bir şey değil bildiğim kadarıyla. Bir makyaj malzemesini senelerce kullanmak. Ama benim gidiyor. <laughs> Ben de kullanıyorum biraz. Şu ana kadar bir zararı olmadı. Ama sonra deneyip de Tuğçe zararı olmadı deyip şey yapmayın. Evet, bolca böyle blush yapmış olduk. Bunu çoğu zaman yapmıyorum. Çünkü benim kaşlarım böyle şeyler yapınca kocaman oluyorlar. Ama bugün videonun hatırına yapacağım. Neyse. Yani demek istediğim şey şu aslında. Panik yapmamaya çalışın. Biliyorum bunu söylemek böyle çok absürt kalıyor. Ve hani anksiyetesi olan birinden söylüyorum. Bakmayın ben şu an neden bu kadar sakinim? Çünkü ben ilaç tedavisi görüyorum şu anda. Bu aslında böyle çok da hani özendirmek istediğim, paylaşmak istediğim bir mevzu değil. Çünkü hani ya işte Tuğçe ilaç tedavisi görüyormuş, o zaman ben de görmeliyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama ben çok uzun süre terapi gördüm ve bu deprem olayları sırasında geçmiş travmalarım tetiklendiği için gerçekten çok kötü bir durumdaydım ve bunun artık psikoloğum tarafından terapiyle çözülemeyeceğini öğrendim. Öyle olunca da yani kendisi Cansu söyledi bana bunu, hani psikoloğum söyledi. Dedi ki hani bence ilaç tedavisine de başlaman gerekiyor şu anda dedi. Ve gerçekten depresyonum da çok yoğundu. Ve ilaç tedavisi gerçekten bir hani yukarı bir aşağı böyle güzel sonuçlar verebiliyor. Ama her zaman da müthiş sonuçlar vermiyor. Yani değişiyor, öyle söyleyeyim. Mesela bir dönem kullandığım ilaç beni çok harika hissettirdi. Ondan sonra düştüm aynı ilacı kullanırken. Sonra işte ilacımı değiştirdik. Önce bunun 5 miligramıyla başladım. Hop, hayatımın en kötü depresyonu. Hatta anksiyetem de döndü. Hala sallanıyor hissediyorum falan o zaman. Ondan sonra şimdi işte en son bunun 10 miligramına geldik. Bugün iyi hissediyorum kendimi. Birazdan ilacımı da alacağım hatta. Neyse, mevzu aslında hani <laughs> bu değildi. Nereden geldik depresyon? Korona, depresyon. Bir sürü şey konuşuyorum bugün. Bu da bu arada kendi karışımım. İçinde gül suyu var.
Yaban mersini hidrosolu var. Refikler Çiftliği diye araştırabilirsiniz Instagram'dan. Oradan alıyorum. Kendileri yapıyorlar. Direkt yaban mersininden çıkarılmış su, hidrosol dediğim. Onun dışında bir de lavanta hidrosolu var. O da aynı şekilde lavantadan, onların Refikler Çiftliği'nden aldığım şey. Onun dışında içindeki gül suyu, Otacı'nın gül suyu, güllü su yazanı, ucuz olanı. <laughs> Ama ben inanılmaz memnunum bundan. Hem böyle günde nemlendiriyor suratımı, hem de böyle harika hissettiriyor. Oh. <laughs> Şunu günde 100 kere falan yapıyorum. <laughs> Şu an mesela şeyleri şikayet edebiliyorsunuz. Bu makarnalar falan 20 lira oldu ya. Bunların şikayet hatları var. Şu an hatırlamıyorum ne olduğunu ama fiyat.com gibi bir site var galiba. Bir de bir tane şey var. Telefon numarası var. Arayıp bunları şikayet edebiliyorsunuz. Bu işte krizi fırsata çeviren tüccarlara. Ki bu bence şu noktada artık yapılabilecek en yanlış şey. Çünkü artık bu noktada sadece birbirlerimize yardım etmeye çalışıyor olmamız lazım. Eğer hastaysak insanlardan uzak duruyor olmamız lazım. Hasta olma şüphemiz varsa içimizde uzak duruyor olmamız lazım. Onun dışında normalde de insanlardan böyle bir metre aramızda korumamız lazım. Gördüğümüz işte yeni çıkan geçerli olan işte WHO'nun falan olan önlemleri almamız lazım. Onun dışında yapabileceğimiz gerçekten bir şey yok. Ve bununla ilgili işte koronavirüsüyle ilgili, depremle ilgili korkmakta da bir sorun yok. Gerçekten aslında bunlar çok korkutucu şeyler. Ve bugün hani benim dayanabilmemi sağlayan en büyük şeylerden bir tanesi de tedavi görüyor olmam. Ve bunun herkes için olan bir ayrıcalık olmadığının farkındayım. O yüzden de çok şanslıyım ben. Ve bu kadar şanslı olmayan insanlar için şunu söylemek istiyorum. Şu anda bu panik sizin içinizden geliyorsa içinizde oturun, yaşayın. Ama bunun ne kadar mantıklı olduğunu, ne kadar mantıksız olduğunu ve size ne kadar yardım ettiğini hesaplayın. Aslında zaten anksiyete bozukluğunun da mevzusu şu. Normal bir endişe normal. Ama eğer siz elinizden gelmeyen hiçbir şey için hani elimden gelecek her şeyi yapıyorum. Onun ötesinde endişelenmem sadece mantık dışı kalıyor. Mesela şunun örneğini vereceğim. Ben deprem zamanı yine psikoloğumla görüşürken çok endişeliydim gerçekten. Bu arada ben İzmitliyim. 99 depremi, o yüzden benim ailemi kaybetmem açısından benim için çok korkutucu bir şey oldu. Hiç kimseyi kaybetmedim. Şükürler olsun ki öyle bir problemimiz olmadı. Mal kaybı tabii ki oldu ama sonuçta bu çok korkutucu bir deneyimdi. Ben İzmit'te olmama rağmen o dönemde. Bunun da bana getirdiği böyle bir şey var tabii. Ben bunu nasıl aştım? Benim psikoloğum bana dedi ki kontrol edebileceğin her şeyi et. Tamam dedi. Bu paniği yapıyorsun. O zaman ne yapabilirsin bu panikle ilgili? Deprem için mesela çanta hazırladım. Biraz işte yiyecek stoğu ekledim içine. Olabilecek işte yaralara karşı falan Her şeyi ekledim. Koyabileceğim her şeyi koydum oraya. Evi sağlamlaştırmaya çalıştım elimden geldiğince. Şunlar pek sağlam değil şu an ama. Ve yapabileceğim her şeyi yaptım aslında şu noktada. Yeni ev arayışına başladım ama buna bütçem yetmiyor. O yüzden eski bir evde oturmaya devam edeceğim. Yapacak bir şey yok şu an için. Bütçem yettiği bir gün bu da var ajandamda. Çünkü İstanbul'da olacak bir deprem çok net hani bize böyle geliyor. Ve bunun için yapılabilecek her şeyi yapıyorum. Ama buradan sonrası artık gerçekten benim elimde değil. Korona ile ilgili de. Ellerinizi yıkıyorsunuz, kendinize iyi bakıyorsunuz, bağışıklık sisteminizi düzenliyorsunuz. Bunda iyi yemek var, düzenli su içmek var. Biraz aslında araştırma yaparak bunların sizde neyin eksik olduğunu, ne probleminiz olduğunu anlayıp kendinize yatırımda bulunabilirsiniz bununla ilgili. Bunun dışında panik olmamamız lazım. Çünkü panik olduğumuzda insanlara zarar veriyoruz ve aslında bence bu pandemiklerin ya da depremlerin ya da bir anda olan global olayların en büyük tehlikesi insanın insana yaptığı oluyor. Yani o anarşi çıktığında ya da insanların işte sende makarna var bende yok, sendekini almalıyım diyen bu hani yaşam korkusu ortaya çıktığında insanların birbirimize zarar veriyoruz. Ama eğer bunu birbirimize zarar vermeden hani kafamızı dağıtarak ama bir yandan da hijyen kurallarına uyarak ve kesinlikle çok dikkatli olarak atlatırsak o saatten sonra yapabileceğimiz bir şey yok. Ama bununla ilgili korkmakta bir sakınca yok. Bununla ilgili depresif hissetmekte bir sakınca yok. Geleceğinize dair güzel hiçbir şey olmayacağını düşünüyorsanız da bunda şu anda sakınca yok. Çünkü bunun da biraz olsun en azından tetikleyici noktaları var şu an önümüzde. Yani şu an birbirimize uzaktan sarılarak bu dönemi atlatmamız gerekiyor. Bir şekilde bu dönemde atlatılacak ve göreceğiz ki bundan da alacağımız dersler olacak. Eğer yakınınız hastalandıysa ya da hani siz hastalandıysanız ya da ölen tanıdıklarınız varsa gerçekten çok üzgünüm ve başsağlığı diliyorum herkese. Sadece bu olaylar için değil, ülkemizde olan tüm korkunç olaylar için hepimize başsağlığı ve gerçekten başsağlığı diliyorum. Ve umarım sizin için biraz kafanızı dağıtabileceğiniz, biraz da hani rahatlatabileceğiniz bir video olmuştur. Bundan sonra böyle bir iki bir şey yapmak istiyorum. Eğer fikriniz varsa aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Onun dışında gerçekten sizi çok seviyorum. Umarım sağlıklı kalırsınız ve bunun için de elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Ama onun dışında da umarım paniklemezsiniz ve gerek olmayan endişeler içine girmemeye çalışırsınız. Umarım ben de öyle yaparım. <laughs> Çünkü hepimizin geçerli bu. Evet. Son olarak Çünkü hiçbir zararı yok. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bu arada eğer cilt bakım rutinimi falan görmek isterseniz şu müthiş cilt için müthiş yazın. <laughs> Bunu da yapabilirim. Çünkü neden yapmayayım. Evet, kendinize iyi bakın. Bu arada kolyemi ben yaptım. Akiktir. Şu. Harikadır. Ben yaptım. Eğer benim yaptığım şeylerden almak isterseniz @thecraftshop.tr. Çünkü Türk. Tamamen benim tarafımdan yapılmış, benim tarafımdan gönderilen ve benim tarafımdan idare edilen kendi öz markam sizin emrinize amade. Belki size böyle koruyucu bir tılsım falan gönderebilirim. Bunlar <laughs> tabii ki koronavirüsüne karşı değiller. Ama en azından evinizdeki havayı temizlemek isterseniz, enerjinizi temizlemek isterseniz bunlarla ilgili tütsüler, mumlar, kristaller size sağlayabilirim. Eğer bunu görmek isterseniz lütfen takip ediniz. Şöyle bir yere koyuyorum. Umarım şuraya denk getirebilmişimdir. Kendinize gerçekten çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.